İsmim Gamze Çakır, Nevşehir Kapadokya Üniversitesi'nde okuyorum. Yani öncelikle göz doktoruna muayene olmaları gerekiyor. Yani doktorun yazdığı reçeteye göre biz cam veriyoruz artık, onun numarasına göre cam veriyoruz.
Her gözlükten gözlük alınır mı?
Yani alınabilir ama tabii hani doktorun yazdığı numaraların olması lazım. Ona dikkat edilmesi lazım.
Peki güneş gözlüğüne ilişkin neler söyleyeceksiniz?
Aslında güneş gözlüğü hani yazın kesinlikle kullanılması lazım ama sadece yazın için değil, kışın da artık kullananlar var. Bu hani aksesuardan ziyade artık kozmetik değil, hani sağlık açısından da önemli bir şey. Bence kullanılması lazım. Bir çerçeveden ziyade hani A marka B marka diyemem. Kesinlikle insanların yüzüne giden gözlüğe göre seçim yapmaları lazım. Çünkü kullanıcı sizsiniz. Yüzünüze yakışan bir şey olması lazım. Hani markadan beğendiğiniz, kullanılabilir bir çerçeve olmalı. Yani kesinlikle dışarıdan 5-10 liraya artık kalmadı. Gerçi 25-30 liraya, 50 liraya satılan gözlükler kesinlikle tercih edilmemeli. Yani gözlükçüden alınmalı. Çünkü onların aksi takdirde faydadan ziyade çok aşırı zarar bozduğunu düşünüyorlar, düşünenler oluyor bazı optik kullanıcıları. Hani o yüzden doktorun tercih ettiği sürece, yazdığı sürece lens kullanılabilir. Yani kesinlikle artık herkesin filtreli dediğimiz ışık kırmalı camları kullanması lazım. Şimdi onlar da kalite bazında değişiyor. Hani teknoloji arttıkça, her gün geliştikçe tabii ki onlar da zaman içerisinde teknolojiyle beraber geliştiriyorlar kendilerini ama kesinlikle yani filtreli dediğimiz camları kullanmaları lazım. Yani mavi ışık kırmalı camları kullanmaları lazım. Şimdi onlar da detaylı bir şekilde ayrılıyor tabii ki de hani onu en yakın gözlükçülerine gidip danışmaları daha iyi olur. Standart kaplamalı dediğimiz cam, bunu da tercih edebilirler. Mavi ışık koruyucu cam, yani hepsinde mavi ışık koruması vardır ama bunlar da kalite kalite değişiyor. Onları gözlükçülerine sorarlarsa daha iyi anlarlar. Mavi ışık korumalı dediğimiz cam şu şekilde. Mavi ışık şöyle, hatta standart camdan göstereyim en başta. Tuttuğumda lazer ışığını hiçbir şekilde kesme sağlamaz. Mavi ışık korumalı camda lazer ışığını %99 kadar keser. Hatta şöyle göstereyim. %99, %95 kadar keser. Ayrıyetten şimdi yeni nesil camlar var. Onlardan da tercih edebilirler. Yani bizim daha sıklıkla tercih ettiğimiz cam. Mavi ışığı bu şekilde tutuyoruz. Zararlı ışığı kesiyor. Ayrıyetten yararlı ışığı geçirmeye devam ediyor. Hani bunu gözlükçü kendi gözlükçülerine sorarlarsa mutlaka göstereceklerdir bu cam.